Babam çok mu kızdı?
Ah yavrucuklarım ah. Bir laf söz dinlemiyorsunuz ki.
Şokerle görüntülerimiz televizyondaydı. Hakan çok üzüldü galiba.
Ben de babamı üzecek çok kötü şeyler söyledim. <laughs>
Makbuş, bu şöhret çok da güzel bir şey değil galiba.
Galiba.
Sizce babam beni affeder mi?
Öğretmeninle konuştum Emreciğim. Ne yazık ki karnene iki tane zayıf gelecek. Devamsızlığın da çok. Bir de bu dizi işi çıktı. Biliyorsun, ikimiz de babana etkilemeyecek derslerini diye söz vermiştik. Şimdi babana karşı da mahcup duruma düştüm.
Ben de öğretmenim, çok üzgünüm.
Öğretmeninle konuşup pazartesi günü seni iki dersten de telafi sınavına almasını rica ettim. İnşallah bu kez yüzümü kara çıkarmazsın. Hafta sonu çok sıkı çalış, olur mu?
Peki öğretmenim, ama hafta sonu dizi çekimim var.
Hmm. Sen bilirsin Emre. Ama bir tercih yapmak zorundasın. Ya bu dizi işlerine bir son verir, okuluna, derslerine asılırsın... ya da ilkokulu bile bitirememiş bir oyuncu olursun artık. Ee, nasıl olacaksa.
Karne zamanı çok yaklaştı. Eğer notlarımın hepsi pek iyi olursa babam bana bisiklet alacak.
Keşke bir an önce üniversiteye başlasak.
Sen ne olmak istiyorsun?
Çocuk doktoru.
Ben bilgisayar mühendisi olmak istiyorum. Ben resim öğretmeni ya da mimar ya da hemşire olmak istiyorum.
Eh yani Yağmur, bir karar ver istersen. <laughs>
Ben müzisyen olmak istiyorum. Müzik ruhun gıdasıdır. Ama konservatuar sınavını kazanmam gerekiyor.
Evet. Oyuncu olmak için de konservatuara gidiliyor. Ama ilk önce liseyi bitirmek gerekiyor.
Babaannem cahillik çok kötü bir şey diyor. Okula hiç gitmemiş biliyor musunuz?
Ne? Ne? Okula gitmemiş mi?
Ya gitmemiş.
Aa!
Cahillik bu dünyadaki en kötü şey. Her kötülüğün başı cahillik diyor.
Emre, hafta sonu programını aldım. Git başımdan ya. Bahçede oynayalım mı?
Biz yemeğe gidiyoruz. Ama sen okulun kötü yemeklerini sevmediğin için gelmezsin herhalde. Sayın Emre Ertürk.
Doğru.
Uf.
Programı ne yapacağız?
Uf ya bir git. Ne oldu, konuştun mu?
Evet. Ben yayına bölüm yetiştirmek zorundayım. Yapabileceğim bir şey yok. Emre'nin sınavı falan beni ilgilendirmez dedi.
Üf, ne yapacağım şimdi ya?
Üzülme, ben seni çalıştırırım.
Üf, ne zaman iş programını görmedim mi? Tüm hafta sonu bir saat bile boşum yok.
Orası öyle, aman boş ver. Zayıf gelirse ikinci dönem kurtarırsın.
Ya kolaydı öyle.
Hadi zil çaldı derse.
Geliyorum, sen git.
Ah, Emre, derslerin bir faciaymış öyle mi? Şimdi müdürle konuştum.
Sorma Kulina, şu dizi yüzünden sınıfta kalacağım. Babam da çok kızgın.
E haklı tabii adamcağız. Zorla oynatacaklar değil ya, sen de çıkıver diziden.
Öyle kolay değil. Pat diye yarıda nasıl bırakırım? Hem bırakırsam babam çok yüklü bir tazminat ödemek zorunda kalır. Dizinin reytingleri çok yükseldi. Beni hayatta bırakmazlar. Kulina sen bir şeyler yapamaz mısın? Yani şu derslerim için.
Hayır Emre, derslerin için hiçbir şey yapamam. Çalışıp kendin başarmalısın. Ama şu dizi için belki bir şeyler yapabilirim.
Lütfen Kulina yap. Babamı çok kırdım. Yağmur, Gamze, arkadaşlarım artık benimle konuşmuyor. Şöhretin sarhoşluğuna kapıldım. Artık kendimi bile tanıyamıyorum. Bana yakışmayacak öyle saçma sapan şeyler yapıyorum ki inanamazsın. Buna bir son vermem gerek.
Aferin Emre'cim. Bütün bunların farkında olman bile çok güzel. Nasılsa dizide oynayıp hevesini aldın. Okuluna, derslerine ver kendini. İleride de oyuncu olmak istersen gidersin okuluna, olur biter.
Haklısın Kulina. Cahil kalmak istemiyorum. Okumak istiyorum.
Madem öyle, senin dizi işinle ilgileneceğim.
Teşekkürler Kulina.
Oo, tatlım benim.
Anlaştık değil mi Emreciğim? Pazartesi gününe kadar çok sıkı bir şekilde çalışacaksın. Bak senin karneni hazırlatmıyorum, bekletiyorum ona göre.
Teşekkür ederim öğretmenim. Göreceksiniz. Sizi hiç mahcup etmeyeceğim.
Eminim. Çak! <laughs>
Çok güzeldi böyle. Sonra yine çıkıyordu.
Bir bölümde reytingleri yükselttiniz diye havalara girmiştin değil mi?
Ne havası? Ne diyorsun kızım sen ya?
Dizimiz kaldırılmış.
Ne olmuş?
Biraz önce reyting sonuçları geldi. İlk yüze bile girememişiz. Dizi yayından kalkmış.
Aman Allah'ım, bu olamaz, şaka gibi.
Aman çok üzüldüm.
Teşekkürler Kulina.
Ne gülüyorsun be? İşte amatör salakla çalışırsak böyle olur.
Tatlım sıkma canını bu kadar. Başka dizi bulursun.
Sersem şey bulurum tabii. Senin gibi amatör müyüm ben?
Heh. Yalnız gitmeden önce seninle oynamak istediğim çok önemli bir sahne var.
Çekilsene be.
Hayatta olmaz. Bu sahneyi mutlaka oynamalıyız.
Neymiş o?
Sözsüz bir sahne canım.
Aa, of ya! Ne yapıyorsun sen? Of!
Aferin Emre, işte bu.